Uzaylıların sessizliği, Fermi Paradoksu'nun sırrı. Valerion, uzayın sonsuzluğunda Fermi Paradoksu'nun gizemini çözmeye kararlıydı. Evrende akıllı yaşamın olasılığı yüksek olmasına rağmen neden henüz uzaylılarla temas kurulmamıştı? Bu soru, bilim insanlarını ve düşünürleri yıllardır şaşırtmaya devam ediyordu. Valerion, bu büyük gizemi çözmek için kendi yolculuğuna başladı. Uzayın derinliklerinde yıldızlar ve galaksiler arasında yolculuk yaparken farklı uygarlıkların izlerini araştırmaya başladı. Farklı gezegenlerin tarihçelerini inceledi ve bu gezegenlerde yaşamın nasıl başladığını keşfetmeye çalıştı. Birçok yerel halk ve bilim insanı ile iletişime geçti ve onların gözlemlerini ve hikayelerini dinledi. Valerion, bir gün bir bilim insanının anlattığı ilginç bir teoriyle karşılaştı. Bu teori, uzaylı uygarlıkların kendilerini sessizce izlediğini ve insanlar gibi gelişmiş olmamalarının nedenlerini düşündüklerini ileri sürüyordu. Uzaylılar, insanlar gibi teknolojik olarak ilerleyip uzaya yayılmak yerine sessiz bir gözlemci olarak kalmayı tercih ediyorlardı. Valerion bu teoriyi daha fazla araştırmaya karar verdi ve birçok farklı uygarlıkla iletişim kurmaya çalıştı. Ancak her seferinde uzaylıların sessiz kalmayı tercih ettiğini fark etti. Belirli bir noktada ona şunun farkına vardılar. Uzaylılar, galaksinin dengesini bozmamak ve karmaşık bir etkileşim zinciri yaratmamak için sessiz kalmayı seçiyorlardı. Valerion, Fermi paradoksunun gizemini çözerek uzayın sessizliği hakkında yeni bir anlayış geliştirdi. Uzaylıların sessizliği, saygılı ve bilge bir kararın sonucuydu. Bu sessizlik, galaksinin dengesini koruma ve diğer uygarlıklara saygı gösterme eylemi olarak görülmeliydi. Valerion'un yolculuğu, insanlık için büyük bir anlayışın kapısını araladı. Uzayın sessizliği, akıllı yaşamın evrende nasıl bir etkisi olabileceği hakkında yeni sorular sordurdu ve insanların bilgece ve dikkatle uzayın sırlarını çözmeye devam etmeleri gerektiğini hatırlattı.